Ah, Kutay. Köpeğe bak.
La oğlum ne yapıyorsunuz onu öyle? Oğlum onu öyle şey yapacağınıza üstüne binsenize.
Abi biz bunun yanında zor duruyoruz. Üstüne nasıl bineceğiz ya?
Ata biner gibi bineceksin.
Olmuyor.
Ben yaparım vallahi.
Yapamazsın.
Yaparım.
Yapamazsın.
Ha oğlum bak gaza getirme, ineceğim yapacağım şimdi ha.
Yapamazsın.
Gel lan iddiaya girelim.
Tamam.
Yapamazsam tekne senin.
Tekne senin mi ki?
Tekne bizim damadın ya. Babası almış.
Ne diyor bu ya?
Ama yaparsam kütüğü alırım ha.
Tamam.
Gel kız yüzek. Gel gel.
Kütükle mi yüzeceğiz? Bununla mı yüzeceğiz?
E tabii kızım esas bununla yüzülür ya.
Saçmalama be, bununla yüzülür mü? Şşş.
Ha lütfen ya. Çok eğlenceli, gel hadi atla.
İstemiyorum, güneşleneceğim ben.
Şişt, bana bak. Bunun gibi fiberglass değil kızım, bu hakiki ahşap hadi.
Allah Allah, istemiyorum.
Bak atlamazsan ben atarım ha. Hadi siz de gelin hadi. Hadi. Ha? Oğlum çok kral eğlence var bak kaçırırsınız ha.
Allah'ım ya.
Siz bilirsiniz. Atla. Eyvallah birader tamam. Siz hadi tekneye çıkın bir şeyler için içki var. Kızlar var dans ediyorlar falan. Orada takılın keyfinize bak.
Nasıl bineceğiz biz buna?
Hadi gel. Bineceğim. Pardon ya. Buruna geldi de. Pardon. Evet gençler. Hadi kalkın. Hadi bakalım. Kalkın bir deve güreşe bak hadi.
Şşş! La kalksanıza. Gençler. Kalk kız kalk. Gençler diyorum kalk kalk.
Ay ne yapıyorsun be?
Hadi kalkın deve güneşe bak hadi.
Yok kardeşim, biz böyle iyiyiz ya.
Lan oğlum delirme kalk. Yatmışsın güneşin altında ciğer gibi kızaracaksın. Hadi kalk. Niye? Kalk kız sen de. Kalk yatmışsın.
Deli misin kardeşim?
Oğlum elini kolunu indir. Deliyim var mı diyecek. Buraya yatmaya mı geldiniz siz?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya?
Neyi ne yapıyorsun? Yat.
Manyak mısın nesin?
Ya kardeşim siz ikiniz çift olacaksınız. Bu seni omuzuna alacak. Ben de Pelin'i omuzuma alacağım. Şurada deve güreşi yapacağız ya.
Ay Pelin Ünerli, vallahi billahi Pelin Ünerli.
Pardon da sen Pelin Hünenli'yi nereden tanıyorsun?
Ya ben şofbencilik yapıyorum hobi olaraktan. Bunun evine şofben döşediydim. Ben de orada tanıştıydık.
Ha.
Sen onu bunu bırak da kardeşim. Bak benden sana bir abi tavsiyesi. Yanlış anlama da senin bu kız arkadaşın biraz mal gibi. Sen bu kıza inceden yolu ver. Çünkü bu kız senin hayatını karartır. Ben sana söyleyeyim. Hadi. Hadi.
Of yıkılıyor. Pelin iyice halka karıştı. Versene ben de bakayım.